İhsaniye Camii Osmanlı zamanında on altıncı yüzyılın sonlarında inşa edilmiş bir yapı. İhsaniye Camii maalesef tamamen çökmüş durumda, enkaz haline gelmiş durumda. Yani Antakya'daki bazı yapılar ağır hasarlı, bazı eserlerimiz orta hasarlı. Ancak İhsaniye Camii ise Ulu Cami gibi, Habibi Neccar Camii gibi veyahut Rum Ortodoks Kilisesi gibi ağır hasar alan eserlerimizden birisi. İhsaniye Camii'nin hem avlu taç kapısında, güney cephesinde caminin, yine caminin son cemaat yerinde kitabeleri var, sütunlar var, sütun başlıkları var, Osmanlı özgününe ait. Amacımız hem kitabeleri hem sütun ve sütun başlıkları, bunun dışında mermerden yapılmış oldukça süslemeli mihrap ve minberi mevcut. E, tabii bunlar da maalesef parçalanmış durumda. Amacımız bunları enkazdan sağlam olarak çıkarabilmek. Sağlam değilse de zaten bunlar parçalı halde envanterlenerek ardından yine Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ilgili birimleri tarafından restore edilerek tekrardan kullanılabilir hale getirilecek.